Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CS2 ayarlarımı, renk ayarlarımı ve bilgisayarınızı hızlandıracak birkaç tane ayar göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. Evet gençler, hemen renk ayarlarımla başlayalım diyorum. Windows'ta Intel Graphics Center Command denilen bir şey var arkadaşlar. Buna giriyorsunuz. Display kısmına giriyorsunuz. Color kısmına giriyorsunuz. Saturation diye bir tane ayar var, renk ayarı. Bunu %100'e çekiyorsunuz arkadaşlar. Bunu oyun dışı %50'de kullanın. Neden? Çünkü gözünüze zarar veren bir şey. Bunu sadece oyun oynarken kullanın. Benim gözüm alıştığı için artık hep %100'de kullanıyorum. Bir tane de ayar var. Windows'a oyun yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen oyun modu ayarı. Bu sizde kapalıdır. Bunu açık yapıyorsunuz arkadaşlar. Xbox Game Bar var. İşte bunu da kapalı yapıyorsunuz. Oyun içi klip alma, yani ona işte şey alan, onu sağlayan bir şey, bir arkadaş kendisi. Konuşamadım. Ondan sonra Windows R, bir dakika basamadım. Windows R'ye basıyorsunuz. Çalıştır açılıyor. Çalıştıra yüzde temp yüzde yazıyorsunuz. Bu dosyayı açıyorsunuz. İçindeki her şeyi siliyorsunuz. Ondan sonra sadece temp var. Onu da yazalım. Sadece temp. Bunu da açıyorsunuz. İçindeki her şeyi siliyorsunuz. Son bir komut var. Prefect denilen bir cross var. Cross diyorum. Böyle bir dosya var. Bu dosyayı açıyorsunuz. Bunun içindeki her şeyi siliyorsunuz. Bu üç dosya ne? Yani sildiğiniz şeylerin alt dosyası gibi bir şey. Oyun ayarlarıma geçelim beyler. Oyun ayarları olarak da çözünürlük gelelim hemen. Çözünürlük. Görüntüye gelelim. Evet, parlaklık ben %75 kullanıyorum. Renk ayarı böyle %100'ü fulllediğinde çok güzel oluyor. Bunu 75'te kullanın, öyle tavsiye ediyorum. 4'e 3, 1280'e 1024 tam ekran. Gelişmiş görüntüye de gelelim hemen. Gelişmiş görüntü şu an aynen şu böyle gözüküyor. Gelişmiş görüntümüz de böyle arkadaşlar. Buradan bir S alırsınız. Hemen oyuna geçiyorum. Nişangahımı da göstereyim. Aynen nişangah kısmı. Arkadaşlar bunun işte böyle bütün ayarları böyle yapmanıza gerek yok. Ben bunu böyle kod şeklinde, içe aktar şeklinde bırakacağım. Şimdi size önereceğim bir tane atölye map'i var. CS2 Aim Futuru 3 nokta. İşte bunu böyle açıklama link olarak koymaya çalışacağım. Hemen bu haritayı açayım. Orada da viewmodel ayarlarımı göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi viewmodel ayarlarımı da size bir göstereyim diyorum. Viewmodel yazalım. Ulan viewmodel bak. Heh, viewmodel yazmışım zaten, neyse. Arkadaşlar burada view modelim FOV'um 64, offset x 2.5, offset y 0, offset z -1. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün işte videomuz bu kadardı. Bu map'i de ya biliyorsunuz yani az önce işte yapmanız, öğrenmeniz gereken map'i işte bu map. Bence gayet güzel yani, böyle aydınlık, güzel yani. Burada işte aim'inizi alıştırın. Ondan sonra oyunu size sövmesinler işte yani. Bir iki deagle vuruş deneyeyim. İşte böyle buradan işte baksanıza yani botları yani hareket ettirme, size bakma falan filan her şey var yani. Botların armorunu bile ayarlayabiliyorsunuz. Tüm silahlar falan var. Skinlerinizi falan da alabiliyorsunuz. Evet gençler, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.